Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videonun içeriği çekiliş. Arkadaşlar biliyorsunuz yüz abone olduk. Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Daha iki haftalık bir kanalız. Çok güzel büyüdük birlikte. Arkadaşlar yüz abone özel bir çekiliş yapacağız. Çekilişimizin ayrıntıları yani yüz elli T L, yüz elli T L değerinde olacak çekilişimiz. Ve çekilişimizi bir P U B G Lite serisinin ikinci videosunu çektik. O ikinci videodan sizlerle bir kesitini paylaşacağız videonun ve üç kişi oynadık bu oyunu. üç kişimiz, üç kişinin toplam kaç adam öldürdüğünü bilirsek, yani yorumlarda belirtelim. Bilen çekilişin kazananı çıkacak. Yani çok bir şey ipucu vereyim. Çok fazla adam öldürmedik. Yani çok uçmayalım. Ama yani güzel bir oyun oldu. Güzel oyun olduğuna yorarak siz artık ona cevap verin. Bu arada arkadaşlar e, cevabı doğru bilen kişi sayısı birden fazla olursa bir kura çekimi yapacağız. Kura çekiminin sonucuyla belirleyeceğiz yani kazananı. Şimdiden bol şans diliyorum. Çok teşekkür ederim çekilişe katıldığınız için. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Arkadaşlar Aklı Selim kanalından hepinize merhaba. Bugün P U B G Lite serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Yanımızda Mustafa ile Berk var. Beyler ne yapıyorsunuz?
Merhaba. Öncelikle.
Merhaba abi.
Aleykümselam.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar bu video Ramazan'ın ilk gününün ilk videosu. Yani kardeşlerimle oruçlu oruçlu video çekiyoruz şu an.
Yani
Berk hazır vermezsen biraz daha abi oyun oynayamayacağız.
Allah hazır verdik işte oğlum.
Ben orucum.
<laughs> Ben de orucum be.
Ne?
Privet, privet.
Ne diyorsun lan? Evet. Oh, Onijaya geldi bizim takıma. Çeyizlik damat. Tam bir çeyizlik damat harbiden. <laughs>
Oynayacağım bir iletişim kuralım bakalım nereli. Hello.
Hello.
Hello. Kardeş, Kardeş nerelisin?
Hi, how are you? How are you?
Onij, oğlum, ya
Ona, ona.
On, on.
sence de belli değil mi?
Yani sence de belli değil mi?
Where are you from?
Where are you?
Berk şu sesi kapat oğlum.
Belki.
Kanka adam Senegalli yani. Ben mi söyleyeyim bunu?
<laughs>
O kadar belli ki.
Oğlum bir tane yavşağa bak, yarı çıplak gelmiş. Ayıp değil mi lan?
Ayıp değil mi lan Ferhat abi?
Ne, kim hangisi?
Ben şöyle yatacağım abi.
Nerede?
Gel gel. <laughs>
Üçlü sıkıştırma.
Sen kimsin lan Onija'ya?
<laughs>
O aramıza yattı.
Üstüne çıkayım.
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet beyler nereye atlayalım söyleyeyim bakayım.
Ferry Pier.
Bir de
Bu arada arkadaşlar e, ilk videomuzda söylemiştik. P U B G'de iddiamız yok hiçbir zaman. Yani tabii Mustafa ile Berk'in görüşünü bilmiyorum.
ben
Berk, beyler siz ne düşünüyorsunuz? Oynamayı biliyor musunuz sizce?
Yapacağız bir şeyler ya. Nereye atlıyoruz?
Diyorsun.
Ferry Pier'e mi atlıyoruz?
Aga Ferry Pier verdiğimize göre Ferry Pier atlıyoruz.
Tamam hadi o zaman. Allah Allah dedi genç Osman.
ya ne знаю. Atla.
Gemilerde talim var. Bahriyeli yarim var.
Beyazıt Öztürk akıllara geldi.
Gö-
Ben niye sizden arkada kaldım lan?
Göklerde kartal gibiydi.
Volkan Konak giriş yaptı yayınımıza. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Burada bir iskele gördüm.
Hele.
Ferit Bir. Kanka adam var bu arada şu an.
Ya zaten moruk bir bizi bırak ya.
Ya
Kim o ya? Havada patlatacağım lavuğu ya. Beni ayar et.
<laughs> Ferim fidanım.
aga şu fabrika. Oğlum adam var lan. Oğlum üç tane adam var lan.
Oğlum.
Oğlum siz çok arkada kaldınız.
Kardeşim arkadan
Ahu bu adam bu adam bana geliyor. Aga kaçın buradan. Kaçın buradan.
Kanki
Kaçın buradan. Ben size o kadar.
ben savaşarak ölmeyi tercih
çok yanlış yerlere atladık beyler ya.
Aga ben şöyle hafiften sizin yanınıza doğru geldim.
Gel abim.
Yoksa indirecekler onlar beni.
ederim. M yirmi dört.
Hadi be.
Harbi buldum da mer- <laughs> mermi yok.
Ne buldun?
<laughs>
Aha mermi de var.
Ne buldun ki?
Oğlum bana niye vuruyorsun lan? Çıplak.
Dürbün yok. Kardeşim.
Oğlum iman varsa imkan da vardır, bunu unutma.
Oo, Ramazan'ın ilk günü şerefine Berkatan'dan özlü sözler.
Aha ben de Aa M yirmi dört buldum lan ben de.
Scar buldum be. İşte bu be.
Lan oğlum. Zoom'u ver lan.
Scar be. Oh be.
Ya abi dürbün yok ya.
Lan zoom'u ver. Al, oğlum şş, lan.
Ben zaten kor zaten
Mustafa senin gözlerin zaten uzaktan yapabiliyor oğlum. Zoom.
ben oğlum ben zaten korum kor.
Oğlum zoom'u ver lan zoom'u.
Yani bütün kızları nasıl zoomladığını hepimiz biliyoruz. İlik gibi kızlar senden kaçamıyor mesela.
Kardeşim gacız.
Gacılar.
Oğlum zoom aldı puştun oğlu ya.
Ne oldu?
Dürbünü aldı, dürbünü şerefsiz.
Kanka geleyim oraya hemen alalım ya. Sıkıntı yok yani. Şu an bir şey diyeyim mi?
Abi dur ya.
Çok istediğim bir loot yaptım ya. O zaman ölmeye hazırız.
Oğlum ben hiç bok bulamam.
Demek oluyor bu da. Ferim filan.
Ölmeye geldik, ölmeye geldik.
Mustafa sakin abi.
Ya oğlum. Zoom'u sal vuracağım.
Gacı dediğimiz an gidiyorsun be abi.
Ben bu yeşilliği indiriyorum aga, haberiniz olsun.
İndir aga.
Benim dürbünü aldı şerefsiz.
Reislerden.
İhanet nasıl olur, nasıl uygulanır, infaz nasıl yapılır izliyoruz.
Çatışma var.
Beyler adam nerede?
İzleyemiyoruz yani.
Adam yok. Size adamdan saymadım kusura bakmayın.
Hop.
Ben öldüm.
Allah ya. Bir kere de lütfen ölme.